Merhaba benim çok sevdiğim takipçilerim. <clears throat> Evet, yine Unturned Hardcore serisiyle karşınızdayım. Bugün şuradaki evi büyüteceğiz. Öyle. Benim sesim yine az geliyordu. Bu sefer mikrofonu harbiden ağzımın içine soktum. Bu arada ayarları falan da gittim. Mikrofonun alma sesi %100'deydi vallahi artık. Şimdi almıyorsa sesi benim suçum değil yani. Neyse, bugün evi büyüteceğiz arkadaşlar. Bir de zaman kalırsa eğer şey yapacağız. Bir tane takipçi şey demişti. Şu Feral Prison var ya, buraya git. Burada adını unuttum da bir tane Swiss bir tane silah vardı. Ondan bulabilirsin dedi. Bayağı işine yarar dedi. Valla bu bölümde zaman kalırsa gideceğiz. Eğer kalmazsa bir dahaki bölüm artık. Ama şimdi evi büyüteceğim. Nerede la benim şeyim vardı burada. Şimdi bak, ben evi büyütmek için benim bir tane şeyim var zaten. Burada. Sonra burada wall bir tane daha var. Bize iki tane wall lazımdı. Tam iki wall'umuz da var. <clears throat> Sonra bir tane floor lazım. Bir tane roof lazım. İki tane de pillar lazım. O bayağı ağaç kesmem lazım. Neyse, ben hemen video dışında keseyim şunları da. Haydi kapayıp. Sizi sıkmayayım valla, çok uzun sürüyor zaten elektrikli testeresi şey yapmak. Ağaç kesmek. Neyse ben başlayayım. Evet, şimdi büyütme vakti ayarladım. Şimdi bunu sök. Ben geldik. Nerede o? Duvarımızı aldık. Nerede benim floor'um? Koydum bunu. Pillar'ımı koydum. Bunu da buraya koydum. Duvarları böyle koyacağım. Ya acaba pencere bu taraftan değil de bu taraftan mı koysam? Bir tane pencere yaptım da. Abo, havada kalmış. Ben de abo abo yetiyorum ha. Size. Bir bakacağım bak şimdi. Burada bu böyle, şurada bir sökeyim de. Burada nasıl duracak bakayım bir. Ya şimdi böyle daha ev gibi durdu. Böyle de daha güzel durdu, anladın mı ya, bilemedim. Ama böyle bir daha güzel duruyor. Ben böyle yapacağım. Aynen böyle daha güzel. Işığımızı alalım buraya. Koyalım şu şekilde. Güzel. Ben buraya da böyle koltuk falan atarım. Olmadı zaten buraya bir tane daha şey yapayım. Yaparım. Hatta dur bakayım be. Yapabiliyorum. Bir tane daha yapayım bakayım nasıl. Vallahi bol pencereli olur, güzel olur.
Vay, güzel oldu ha. Harbiden hem ev gibi oldu hem güzel durdu. Öyle olsun. Dur şunu şekil yapalım. Ve pencerenin dibine koyalım. Evet. Bunlar burada dur koysun. Dragonumuz da burada. Ne var? 3. De. Yine bu güzel falan. Bunları da bir fırla hepsini. Bu mermileri bir maxlayalım. Bir tanecik. Benim envanterime gelsin. Bunun zaten içinde mermisi yok. Craft. Şöyle bir maxla. Şunları verelim. 1911. Şimdi. Doluyormuş. Boş kovanları da atmıyorum ya. Kutuyla doldu. Zarar yok, bir şey yok. Ne oluyor bu? Durr diye bir ses geldi. Tövbe tövbe. Bunlar şeyle mi doluyordu ya? Military kutusuyla mı doluyordu? Avenger military silah diye biliyorum da. Aynen öyle de. Şimdi şu daha önemli şeyler lazım olabilir yani. Bombam da burada. Bu bombayı sticky bomb yapacağım arkadaşlar. Ha, burada benim yapıştırıcım varmış. Aa, vayım da varmış lan. Ravım var. Ravım da var. Yapayım madem. Neden sticky bomb yapıyorum? Hem sticky bomb daha kullanışlı hem de <clears throat> daha çok hasar veriyor. Nereden yapıyordum? Buradan. Ne lazımdı bunu yapmak için? Crafting skills'lerden gel bakayım benim. Şeyim var mı craft? Gel. Crafting yap. Zaten varmış. Ve bounce grenade de yapabiliyoruz da bunları ateşlemek için falan detonator lazım. Onu da nereden bulacağız, anladın mı? O yüzden şimdilik sticky bomb kafi bize. Evet işte yani o yüzden bunları C4 yapmayacağım. C4 yapabilsem de yapmayacağım. Amacı yok. Neyse ben birazcık Ay. Çok doluyor. Benim yeni şeyler yapmam lazım. Yeni chestler mesler, bir yeni chest yapayım. Bilmiyorum.
Neyse devam edelim. Odunlar üzerimdeydi. Bakayım yeterli odunum var mı ya benim? Ha dur. Testereyi almadım. Yok ya. Bakayım burada bir şey yok. Maalesef. Of kırmızı beyaz ben. Böyle şurada lan atmayacağım, yiyeceğim. Neyse yapacak bir şey yok. Bunları ne yapayım? Ben daha chest garanti lazım. O yüzden ben hızlıca keseyim şuradan bir tane. Çubuklarla yapabiliriz de bir çubuklar yetmez ya keseyim. Ama bu ağacın içinden çıkan çubuklar ekstra. Üzerinde yani bir tahta dursun, anladın mı? Ya bir abi böyle uğraşmayalım. Bir tanecik keseceğim diye kesmenin payı var. Kafiye, kafiye oldu. Kafiye. O da iyiymiş. Size bilgi vereyim. Ağacın neresinden vursanız vurun bir şey fark etmez. Bir saniye arkadaşlar. Yapmam lazım. Yok. Bir saniye. Tamam. Bir saniye. Tamam. Al. Sonra bunları at. Boş boş bir sürü cloth. Fazla pine log'dan çubuk yok. Mecbur çubukları alacağız. 4 tane çubuk lazım. Bir saniye. Lan ne yapacağım? Neyse var. Şunları birleştir. Atayım. Tamam. Bunu da almam lazım. İki tane GPS mi? Sen git, ben vazgeçerim. Lan kendi suratıma kapattım kapıyı. Neyse. Şimdi ben bir tanesini de şöyle bir yere düştüm. Değil mi? Oğlum bu niye böyle lan? Keşke benim zaten yerim varmış. Neyse. Buradan şimdi geleceğiz. Buradan bir tane wardrobe yapacağız.
Masa mı yapsaydın ya? Gardırop yerine. Bunları böyle ikili ikili dizeceğim buraya. Güzel olacak. Silahlarımızı buraya böyle dizelim. Saber'ı bulmuştuk geçen. Onu da koyalım. Saber. Fazlalık çekeceğiz. Smoke bombası. Ne olur ne olmaz bir tane dursun. Generation bulmuştuk, koyayım. Koyayım Saber. Kolu koyayım. Knife koyayım. Oğlum benim bu üzerimde boş boş bir sürü smoke ne yapıyor lan? Bir sürü cloth falan. Nereden geliyor lan bu kadar cloth? Attığım clothlarla Allah bilir ne kadar dressing yapıyor. Neyse bu.